Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi bir gün kuralından bahsetmek istiyorum. yirmi bir gün kuralı dediğimiz aslında yirmi bir gün artı doksan gün, yani yüz on bir günlük bir kural. Bilimsel olarak kanıtlanmış bir durumda. Bayağı araştırırsanız görürsünüz. Çok fazla işe yarıyor, çok fazla insan uyguluyor. Bir şeyi alışkanlık haline getirmek istiyorsak o şeyi yirmi bir gün gerçekleştirmemiz lazım. Yani her gün bunu ilerletip yirmi bir gün boyunca tekrar etmemiz lazım ki alışkanlık haline gelsin. Ha tabii yirmi bir günle bitmeyip doksan günde tekrardan bu alışkanlığı devam ettirebiliyor muyuz? Buna bakmamız lazım. İşte o zaman yani yüz on bir gün sonra bunu gerçekten alışkanlık haline getirdik diyebiliyoruz. Sonrasında bu peki yirmi bir günde ne yapıyorlar? Mesela yirmi bir gün şekersiz diyet yapanlar var. yirmi bir günü şekersiz geçirenler var. Ondan sonra bu Y K S tayfa için uyku düzenini kuranlar var. Ya günlük mesela her gün yirmi otuz paragraf çözeceğim diye kendine kural koyanlar var. Aynı şekilde on beş problem çözeceğim diye, çözeceğim diye kendine hedefler koyanlar var. Böyle böyle birçok şeyde mesela sporda, Y K S sürecinde kendinize hedefler koyun ve yirmi bir gün kuralını uygulayın bence. Ben işe yaradığını düşünüyorum. Y K S zamanı ben de uyku düzeni için yapmıştım. Sabahları yedi gibi kalkacağım demiştim ve yirmi bir gün boyunca bunu tekrar etmiştim. Peki şimdi ne yapacağım? Şimdi kendi kendime birazcık meydan okuyup bu aralar çok fazla kitap okumadığımı fark ettim. O yüzden kendime böyle yirmi bir günde yedi kitap okumak istiyorum. Bakalım işe yarayacak mı? Kitapların bazılarını burada görüyorsunuz isimlerini. Bazıları kalın, bazıları ince tabii. yirmi bir günde bakalım okuyabilecek miyim? Bu kitapların okuduklarımı Instagram üzerinden post olarak paylaşacağım. Her günde hikaye olarak paylaşmaya çalışacağım hangi kitabı okuduğumu. Ama birazcık sürpriz olsun istiyorum hangi kitabı okuduğum. O yüzden bittikten sonra yorum olarak paylaşmak istiyorum Instagram'da ve burada gene video çekmeye çalışacağım kitaplar hakkında yorumlarımı. Okudum bitti serisi gibi bir seri olacak aslında benim için. Güzel bir şeye başlıyorum gene. Yani benim için yeni bir proje. O yüzden heyecanlıyım birazcık. Mazur görün heyecanımda. Bu şekilde siz de yirmi bir gün kuralını uygulayarak kendinize böyle hedefler koyarsanız çok güzel olur. Bir şeyi alışkanlık haline getirin ki o şey sizi gelecekte de alışkanlığınız olacak. Alışkanlıklarınız sizi oluşturacak diyeyim. Böyle. Burada kitapları görüyorsunuz. Bazı kitapları mesela ince. Burada Olağanüstü Bir Gece var. İnce bir kitap ama ben gerçekten uzun zamandır çok fazla böyle düzenli bir şekilde kitap okumadığım için, yani okuyamadığım için Birazcık böyle kendimi yavaş yavaş zorlayacağım. O yüzden biraz ince kitaplar da okuyacağım. Burada mesela Dante'nin kitabı var. Bu mesela çok kalın. Bu kitabı nasıl bitireceğim yirmi bir gün sürecini bilmiyorum artık ama bakacağız. Böyle belirlediğim kitaplar var, yedi tane. Siz de kendinize hedef belirleyip yoruma yazarsanız sevinirim. Benimle birlikte bu yirmi bir gün boyunca olmak istiyorsanız da Instagram'a beklerim. Oradan postlar paylaşacağım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.